Merhaba arkadaşlar, kanalım Chalido'ya hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte Pokemon kart dergi ıvır zıvır açacağız. Ee, açacaklarımı şöyle kabaca göstereyim size. Onunla başlayalım. Öncelikle birkaç hafta önce çıkan, şöyle yan tutayım bari. Ee, şu Pokemon Türkiye'de yayınlanan dergi. Bunu aldım ancak açmaya bir türlü fırsatım olmadı. Ee, daha içindeki kartlar dahi duruyor. Onlara bakacağız. Şöyle yurt dışından gelen çerçöp kartların bir araya toplandığı, zaten bir kısmının da gözüktüğü toplu bir kart paketi var. Buna bakacağız. Bir de yine şu şekilde elime geçen e, bir kart paketi var. Bu da içinde kırk tane kart var. Beklentim çok düşük bunlardan. Kaliteli bir şey çıkacağını sanmıyorum. Ama işte benim Pokédex'i tamamlamak için, farklı kartları elde etmek için bu tarz uygun fiyatlı şeyler önüme düştüğü zaman da e, bakmayı, almayı ihmal etmemeye çalışıyorum. Dergiyle başlayalım diyorum. Dergiyi açalım, kabaca inceleyelim. Muhtemelen çoğunuz aldınız zaten, incelediniz. Merak olanlar ama görmeyenler, acaba alsam mı diyenler için şöyle hızlıca bir bakmış olalım. Kart paketini şimdilik kenara koyuyorum. İçinden çıkanlarla başlayalım. Şöyle bir posterimiz var. Posteri şöyle yarım yarım gösteriyorum. Yine e, starterlar diyemem tam olarak. Çünkü Pikachu, Chimchar, e, Piplup ve Turtwig buradaki starterlar ama Shaymin, Pachirisu, işte tavşanın ismini unuttum. Bu starter değil, o yüzden Binary, Binary artık nasıl okunuyorsa. Yine etiketler var. Fena da değiller. Butterfree bir işte Ash'de, Aerodactyl'di, Go'du, e, Jessie'ydi, Eevee, Pikachu, Magikarp vesaire vesaire. Kalem süsü koymuşlar içine. Kaleminizi böyle Pikachu'ydu, Grookey'di, Magikarp'tı, Lucario'du, Lucario mu? Ha, iyiymiş. Gibi şeylerle süslemek isterseniz bunları çıkarıp yerinden süsleyebiliyorsunuz. Bana göre değil. Dergiye de şöyle hızlıca bir bakalım. Yani çoluk çocuk son seviye Lucario testi. Benim bu testi yapmam lazım kardeşim. Bu kadar Lucario seviyoruz diye geziyoruz. Bakalım o kadar da seviyor muymuş? Bir ara yapayım ben bunu. Ee, Darkrai ile Celeste. Bıdı bıdı bıdı. Böyle böyle bir Ash'le Pikachu posteri var. Seni seçtim Pikachu dediği. Bir Flygon, Sylveon posterleri. Ancak posterler kuşe kağıt değil. O yüzden çok da bir, bir boyama sayfası vesaire vesaire vesaire. Çok da bir şey yok dergide. Dergiyi kenara atıyorum. Benim yaş skalama oturmuyor kendileri. Öncelikle bu Stellar Crown paketini açalım diye düşünüyorum. Ee, zaten Epitop içinden üç tane çıkacak. Sonra da diğerlerine geçeriz.
Bakalım, bir tane Fidough, Applin ve Azumarill ki Reverse Holo olarak çıktı. Ben de bunlar var mı yok mu şu an hiç hatırlamıyorum bile yani o hiçbir bilgim yok. Ee, bir ara böyle bir Google Sheet tarzı bir şey indirmiştim. Oradan elimde olanları tikleyip bende ne var ne yok bilmem gerekiyor. Ancak şu an için o bilgiden çok uzağım. Daha sonra klasöre dizerken fark edeceğim. Sıra geldi bu pakete. Bu Hard Off'tan geldi bana. Ee, Japonya'dan bir arkadaşım getirdi. Yani çok dediğim gibi beklentim yok ama göreceğiz. Kartlar yani çakma değildir diye inanmak istiyorum ama şöyle aynı çıkanlardan birini muhtemelen hiçbir şey duymadınız haşır huşurdan. Ee, bu kartlar çakma değildir diye inanıyorum. Ancak böyle aynı çıkanlardan birini yırtıp en azından hani böyle e, yani sonuçta tabii ki aynı paketten çıkmıyor. Aynı paketten çıkıyorlar ama aynı resmi paketten çıkmıyorlar. Belki işi karışık, hani biri orijinal diğeri olmayabilir. Ama kabaca öyle bir iki deneme yapabiliriz. Ee, önce bir çıkaralım görelim ne var ne yok. Ondan sonra aynı olanlardan bakarız. Şu an siz göremiyorsunuz ama bayağı kart var burada yani. Kameranın açısını ayarlamaya çalışacağım bir saniye. Şöyle biraz daha aşağı yapayım. Gördüğünüz üzere burası epeyce bir kart dolu. Ee, ve oldukça uygun bir fiyat aldım diyebilirim. Yani yüz elli lira gibi bir şeye geldi bana. Ne çıksa kârdır modunda. Şöyle biraz kenara alıp bakalım. Bir tane odağını da ayarlayayım kameranın. Beedrill. Paras, Ekans, Hattrick'ti galiba. Dunsparce, mister Mime'ın gerçekten mister olanı. Vaporeon, Exeggcute, Sharpedo, Girafarig miydi bunun ismi sanırsam. Feebas, Beartic. Beartic miydi? Ayının ismini unuttum. Gothita'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Çok artık unutuyorum, eskisi gibi değil hafızam. Burada da üzerlerinde kanji ile mi yazıyor, Çince mi yazıyor, ne yazdığı belli değil. Ee, Serena'ydı galiba. Feebas. Mesela Feebas'ten az önce çıkmıştı. Ayıralım. Bunlar da şu Pansage'in gelişmişi ama Panzer mi? Panzer, Pansage. Zigzagoon ama Galar Zigzagoon. Gothita'nın evrimli hali. Ee, işte Shelmet'ti yanlış hatırlamıyorsam. Bu bebeğin ismi şu an hiç aklımda yok. Lunatone. Bu bir item diye düşünüyorum. Yani şey değil. Şu ayıralım. Perlin. Parasect. Deino'nun gelişmişinin ismini hatırlamıyorum. Kafamda yok şu an. Vanillite yanlış hatırlamıyorsam. Golisopod da bunun gelişmiş ama bunun ismi neydi ya? Bunu da hatırlamadım şimdi. Japonca yazıyor. Ha, bundan da iki oldu mesela. Bunu da ayıralım. Yırtarız. Gerekirse. Ekans bundan da iki oldu. Gothita'dan da iki oldu. Korna sesleri geliyorsa kusura bakmayın yani. Yapacak bir şey yok. O benim elimde olan bir şey değil. Ee, bu ayın ismini de unuttum şu an. Beartic'in gelişmemiş, gelişmemiş hali, ilk hali de. Pansage. Dunsparce. Bu da iki oldu galiba, bakarız. Uuu, güzel bir Vanillite'in gelişmişi. Snubbull. Bu neydi bunun ismi? Mushroom bir şey hatırlamıyorum. Shelmet bu da iki oldu mesela. Bunu da yırtabiliriz. Golett. Bak bu balığı hiç bilmiyorum. Bende bu hiç yok yani. Hiçbir fikrim yok. Bu item'dan bir daha oldu. Bakarız. Bu tilkinin ismini de bilmiyorum. Snubbull. Bu da o tilkinin gelişmemişi. Bir şey T'ydi ama ne T hatırlamıyorum. Sinistea'ydi galiba. Bu bunun da ismini hatırlamıyorum. Bunun Sandcastle yanlış hatırlamıyorsam Voltorb. Item iki tane çıktı. Şöyle yapalım. Birini ayıralım şimdilik. Bir şey berry'dir bu. Bu da bir şey item. Bu da bir şey. Şu itemları şöyle ayırayım. Berry vesaireyi. Bu item'ı da ayıralım. iki çıktı. Bunu da ayıralım. Bundan bu mesela tabii üç etti. iki etti. Stunfisk. Aa, bunun eşim vardı. Bu neydi lan bu? İsmini. Artık hep iyice gitmiş ya. Poipole yanlış hatırlamıyorsam. Golbat'in gelişmişi. Enerji kartı.
Ralts'ın gelişmişi de Kirlia, Ralts, Glalie, Wailord. Bu bebeğin ismini unuttum, şunu hatırlamıyorum. Aha yine eldiven çıktı. Bu hatırlamıyorum. Yok şu an gelmiyor kafama. Duruyor kafam. Böyle karta baktığımız gibi bir saat sonra hatırlıyorum çat diye ama şu an duruyor mesela, olmuyor. Croagunk. Neydi bu kuşun ismi lan? Bunu da hatırlayamam. Hep gitmiş kafama. Tilki tilki. Stunfisk. Cubone. Bana ilk nesilden getirin kardeşim. Yaşlıyım ben. Bunu da hatırlamıyorum. Bu eşim vardı, unuttum. Hoothoot. Drifblim. Drifloon. Bundan mesela üç tane falan çıktı. Şöyle aynı çıkanlardan birer tane ayıracağım şimdilik. Fazla fazla çıkanlardan. Hani bunları takasla sağda solda isteyenlere de vermek istiyorum. Hani böyle hepsini de yırtmayayım diyorum ama en azından üç beş tane yırtıp şöyle bir e, denemede yapmak istiyorum bir yandan. Sahteler mi değiller mi, adamlar mı değiller mi gibisinden. Göreceğiz kardeşim. Şimdi baktıklarımızı biraz toplayayım. Burası karışmaya başladı. Şu ana kadar öyle wow diyeceğimiz bir şey çıkmadı. Zaten çıkmasını dediğim gibi beklemiyorum ama bakalım işte. Maksat elimize geçen kartları değerlendirmek. Eevee. Öbürü Ho-Oh'tu, bu Hoothoot. Pardon. Galiba. Bunu hiç bilmiyorum. Cheetle o tarz bir şeydi ismi. Bu Scorp Scorpio diyeceğim de değil. Mortal Kombat mı oynuyoruz kardeşim? Hatırlamıyorum. Bu köpeği de hatırlamadım şimdi. Gösteriyorum işte size, isimlerini çok önemsemeyin. Bakın şöyle Dragapult'tu galiba. Bu yeni şeylerden. Ha, bir tane daha bu meyveden çıktı. Çok zaten efsane bir şey çıkmadı sürece coşmama da gerek yok diye düşünüyorum. Scyther. Gastly, Haunter. Sinistea falan filan.
Hmm, Melmetal. Kart da güzele benziyor ama işte bunu acaba orijinal mi değil mi? Anlayacağız birazdan. Pancham. Şimdi ben de uzman olmadığım için bakınca hani böyle kartın dokusundan vesaireden çok da anlamıyorum açıkçası. Hani şunların orijinal olduğunu biliyoruz. Mesela bir tanesini alsam şöyle karşılaştırsam. Boy pos her şeyi tutuyor yani. Uş, ne bileyim renkte tutuyor gibi. Neyse anlayacağız. Dediğim gibi bu değil. Bu bundan çıktı. Aha, bu güzel bir kartmış. Trainer kartı. Ayıralım şöyle. Güzelmiş deyip direkt geçtim ama şöyle biraz daha detaylı göstereyim isterseniz. Bir trainer kartı daha ki görmüştük onu zaten. Bu değişikmiş ya. Örme bir şekilde şu Pokemon'un hayalet tarzı bir şeydi sanki bu. Bu trainer'dan bayağı bolca çıktı. Yani bir tane reverse olabiliyor. Hani geçtim G Max, V Max ıvır zıvırlarını. Ee, hepsi çer çöp kartlar tahmin ettiğim üzere. Tek ümidim orijinal çıkmış olmaları. Ha, Riolu bak buna sevindim. Bu da iki oldu. Değilse de yapacak bir şey yok. Kart aa, şeyin içinde duruyor. Bayağı sleeve'in içine koymuşlar kartı. O kadar değerli bir şey mi? Yani ne reverse olan ne bir şey. Niye sleeve'e koymuşlar bilmiyorum. Neyse sleeve'de kalsın. Ha, Togepi.
Şu yoldan bir daha çıktı. Hadi neyse dursun ya, belki birine veririz. Çok da hepsini yırtmak istemiyorum. Hani takasta çok değerli şeyler değil zaten. Hani böyle siz bana bir kart verin ben size bir kart vereyim modunda değilim. O Lucario severiz. Yani isteyen olursa, işini görecek olan olursa vereyim diye tutuyorum bu tarz kartları da elimde. Yalnız bu kartın artwork'ü güzelmiş. Ninetales'ı güzel yapmışlar. Bir tane daha çıktı. Hemşire Joy. Güzel. Bu Trainer bebeden yine çıkmıştı diye hatırlıyorum. Neyse koyayım şöyle. Aa, Profesör. Neydi ismini unuttum ya. Alola'daki. Ama şey. Güzel adam. İyi adam. Ama bebeden yine çıktı. Deino'nun gelişmişi. Güzel Pokemon. Bir trainer daha. Bu da güzel Pokemon. İsmini unuttum şimdi ama. Farfetch. Bir şeyler beri. Ya şunun ejderha tipi olması, neyse bir şey demeyeceğim. Bu bebeden yine çıktı, iyi oldu. Bir tane daha çıktı, da iyi oldu. Kim olduğunu bile bilmiyorum. Güzel bir Arcanine kartı.
Evet, bir tane bile böyle dişe dokunur, wow diyeceğimiz, coşacağımız bir kart çıkmadı. Zaten dediğim gibi çıkmasını da beklemiyordum açıkçası ama hani işte umut fakirin ekmeği demişler. Denedik şansımızı. Son olarak geriye bu paket kaldı. Bunu da açıp bakalım. Bunun içinden ne çıkacak? Burada bizi nasıl kazıklamışlar görelim. Ya dediğim gibi bu benim için çok mühim değil zaten. Sadece e, National Pokédex'i tamamlamaya çalışıyorum kendi çapımda. O yüzden ne çıktı çok mühim değil. Önemli olan Pokemon çıkmış olması işimi görecek şekilde. Mamamatik kedilere mama verdi. Evet. Hakem çıktı. Hakem kart gösterdi. Rowlet. Gumi. Güzel bir Riolu daha. Shinx, Sneasel. Sneasel. Bunlar İngilizce çıktı bak. Flashing, Wiglett, enerji kartı, enerji kartı, enerji kartı, enerji, enerji, gerisi enerji çıkarsa burayı boğacaktım sinirimden ama neyse Allah'tan çıkmadı. Güzel bir Pikachu. Toedscool bende var galiba. Inkay. Qwilfish. Gastrodon. İsimleri olunca ha bak Reverse Holo çıktı bir tane. Houndoom güzel kart. Beğendim. Şöyle ayıralım. Eevee. Reverse Holo güzel. Haunter. Shinx. Bu paket biraz daha değdi yani. Reverse Holo çok müthiş bir şey değil ama sonuçta hiç yoktan iyidir diye düşünüyorum. Staraptor. Choice Belt diye bir item. Arkasında bir kart varmış. Yine yok. Kartın bu kadar iki kart birbirine yapışmış adeta. Okey. Evet, bir tane daha Choice Belt çıktı. İki Choice Belt bu seçimi yapıp birleşmişler. Pokeball. Sunkern. Fidoh'muş onun ismi. Bak böylece Klink, Torracat, Machop, Meditite, Chabju, Lost Vacuum, at gitsin. Electric, Squawkabilly. Yine elektrik, evimize elektrik geldi. Ve bir tane Scrafty. Bu paket biraz daha hani en azından iki tane reverse holo çıktı abi, hiçbir şey çıkmasa diyebiliriz. Bir tane hakem çıktı falan filan. Gelelim sahte mi değil mi testine. Daha önce şöyle iki tane kartı ayırdım. Bunlardan bol bol çıktığı için. Bunları şimdi yırtıp anlayacağız. Ortadan eğer böyle siyah bir işte daha koyu bir şey çıkarsa bu kart. Tam kartı yırtarken telefonun alanı doldu. O kısmı çekemedim. Ama şimdi hile yapmış gibi oldum bir yandan da böyle hani sanki e, <laughs> benimdeki baş kartla değiştirmişim gibi ama Aslında değiştirmedim. Kartın ortasında da göreceğiniz üzere kart orijinal. Ancak şunu da yırtayım madem bu sefer hani hazır boşaltıp gelmişken. Şöyle bakarsanız bu da aynı şekilde orijinal. Ama dediğim gibi bu e, Çin'den gelen bir paket aslında bana. Ya zaten kartın üzerindeki yazılar da, kartların üzerindeki yazılar da Çince. Bilmiyorum. Yani içlerinde gördüğünüz gibi yüzlerce kart vardı. Ben iki tanesini yırttım. Geneli orijinaldir demek değil ama orijinal gibi de duruyorlar. Kartların kalitesi, işte dokusu vesairesinde herhangi bir sıkıntı yok. Ama bu paket kesinlikle diğerlerine nazaran daha kaliteli, daha iyi çıktı diyebiliriz. Çıkanlar, edenler bunlar. Ben şimdi bunları bir dizeceğim, bakacağım. Bende neler var, neler yok. Ee, hangilerini almalıyım, hangilerini trade'lik ayırmalıyım hesabı. Öyle bulk falan yaparım işte artık. Ee, içinden işinize yarayacak olan varsa da yorumlarda yazabilirsiniz. Veyahut da şu kart şuydu, bu kart buydu, şunun ismini nasıl hatırlamazsın dediğiniz bir şey varsa onu da yazabilirsiniz. Onu da dinleriz. Onun dışında bu videoyu beğenin, sağda solda paylaşın. Başka içeriklerle yine gelmeye devam edeceğim. Bu ara bazı içeriklere ara verdim, bunlara yöneldim. Ee, bunun sebebi de biraz zaman darlığımdan kaynaklı açıkçası. Ee, zamanım oldukça diğer eski yaptığım tarzdaki içeriklere de döneceğim ama şu an için biraz bunlara yönelmek zorunda kaldım. Çünkü daha hızlı çekip, daha hızlı editleyip, daha hızlı yayınlayabildiğim videolar oldu. Şu an ben bu videoyu çekerken de kanalda bir tane e, Taipei Pokemon Center'a gitme şansına eriştim. Orada böyle güzel bir tur attım. Bir yandan da videoyu çektim. Böylece sizler de orayı turlamış kadar olabilirsiniz. O videoya da bakabilirsiniz. Burada bir yerlerde elim niye gözükmüyor? Şurada bir yerlerde evet. E, linkini paylaşırım sizle. Ona da bakabilirsiniz. Orada da yorumlarınızı beklerim. Onun dışında dediğim gibi videoyu paylaşın, beğenin. Kendinize iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olarak hoşça kalın.